Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz sıvı ölçme. Kitabımız meb ders kitabı. Sayfa da burada görünüyor. 270. Birinci sorudan başlıyoruz. Aşağıdaki görsellerden mililitre ile ölçülebilen nesneleri belirleyiniz. Mililitre ile ölçülebilen nesnelerin altındaki kutucuğa çarpı işaretiyle işaretleyiniz. Evet, biz mesela litreden az olanları mililitre ile ölçüyorduk değil mi? Mililitre ML harfiyle gösteriliyor çocuklar. Mesela bu bardaktaki çayı neyle ölçeriz biz? Mililitre ile ölçeriz. Buna çarpı koyabilirim. Bu bir sıvı değil. Sıvıları litre ile ya da mililitre ile ölçüyorum çocuklar. Bu bardaktaki sütü de mililitre ile ölçebilirim. Evet. Bu limonu mililitre ile ölçemem. Bunları tartarım değil mi? Gram ya da miligram çıkabilir ağırlıkları. Evet, burada bir şurup var. Şurubu da ben mililitre ile ölçerim. Buna da çarpı işareti koyabilirim. Burada bir su var. Acaba bu su 500 mililitrelik su mu acaba? Böyle bir küçük mililitrelik sular var değil mi? Küçük sular. Eğer onlardansa bunu mililitre ile ölçebilirim. Bunların daha büyüğünü de şöyle daha büyükleri var değil mi evlerinizde? Onları da litre ile ölçüyorum. Ya da şöyle 5 litrelikler var daha da büyük. Onları da litre ile ölçüyorum gene. Diğer soruya geçelim. 2. Aşağıdaki tabloda verilen boşlukları tamamlayınız. 3 litre nokta nokta mililitredir. Evet çocuklar, bunu da hiçbir zaman unutmayın. 1 litre 1000 mililitredir. Tamam mı? 3 litre 1000'in 3 katı kadar 3000 mililitredir. 3 ile çarpıyorum. Şimdi 1000 ile çarpıyorum. 7 mililitre kaç litredir? Şimdi 7 mililitre o zaman ne yapacağım? 1000'e böleceğim. 7 litredir. 15 litre kaç mililitredir? Mililitre daha küçük çocuklar. O zaman daha çok olur. Öyle düşünün. Ne yapıyorum? 1000 ile çarpıyorum. 15.000 mililitre. Evet, buradaki mililitreyi litreye çevirirken de 1000'e bölüyorum. 1000'e bölerken 3 sıfırını silebilirdim kısaca. 9 litre. Evet, üçüncü sorudayım. Bir araba 100 kilometrede 5 litre mazot kullanmaktadır. 5 litre. Bu araç 1 kilometrede kaç mililitre mazot kullanır? Yani bu araç buradan diyelim ki şuraya kadar geliyormuş. Burası 100 kilometrelik bir yolmuş. Bu 100 kilometrelik yol için 5 litrelik bir benzin harcıyormuş çocuklar. Mazot kullanıyormuş. 5 litre ne demekti aynı zamanda? Mililitre olarak yazarsam 5000 mililitre demekti. Şimdi diyor ki bu araç diyor 1 kilometre giderse, yani şu kadarcık yol giderse, şurası 1 kilometre olsun. Bu kadarcık yol giderse ne kadar mililitre mazot kullanır? Yani daha az kullanmaz mı değil mi? Şu 5 litreden daha az kullanır. Hatta litre bile olmayabilir. Nasıl yapacağız bunu şimdi?
Tamamını değil de 1 kilometre, yani 100 kilometrenin birini istiyor. 100'ü 100'e bölmüş yani, değil mi? 1 kilometre. O zaman ben şuradaki 5000'i de 100'e bölersem ne kadar mazot kullandığını bulabilirim. Hemen 5000'i de ben ne yapıyorum? 100'e bölüyorum. Şöyle hemen iki sıfırını sildim. 50 mililitre. Yukarı kaldırdım. Hemen dördüncü soruya geçiyorum. Bu dördüncü soruyu da şöyle yeşille yapalım. Farklı olduğu belli olsun. Zeynep 7 bardağın her birini eşit olarak 300 mililitre ayran dolduruyor. Bakın burada bir bardak varmış, gördük mü? Bu ne kadar ayran alıyormuş? 300 mililitre. Yani Zeynep bu kadar dolduruyormuş. Bunun gibi tam 7 bardak varmış. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Her biri ne kadarmış çocuklar? Her biri 300 mililitreymiş. Her birini 300, 300, 300 diye yazıyorum. 300 mililitre. Siz uzun uzun yazarken mililitrelerini yanına ekleyin. Ben hızlı yazdığım için yanına mililitre diye eklemedim şu anda. 8. bardağın dolması için 100 mililitre ayran eksik kalıyor. Şimdi burası 7 bardak oldu. Şu 8. bardağı şuraya çizelim. Bu da 8. bardakmış. Aynı büyüklükteler. Bunu da 100 mililitre ayran eksik kalıyor. Normalde 300 oluyordu değil mi? Ama buna ne yapmış? 100 mililitresi eksik kalmış. Yani burada ne kadar doldurmuş o zaman? 200 mililitre. Buraya 200 mililitre koymuş. 100 mililitre eksik kalmış. Zeynep kaç mililitre ayran hazırlamıştır diyor. Yani toplamda ne kadar ayran kullanmış onu soruyor. Şimdi hepsini ne yapacağız? Tek tek toplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane 300 ne eder? 7 kere 3 21. 2 sıfırı da ekledim. 2100 mililitre. Burası için kullandı. Bir de şurada 200 mililitre de bu bardakta kullanmıştı. 2100'ün üstüne de 200, bunu da ekliyorum. 2300 mililitre ayran hazırlamış. Yani bunu litre olarak da yazabilirim. 2 litre 300 mililitre. Evet, altta bakın eğlenceli bir soru var. Eğlenelim diyor. Bakalım. Mislina 80 milimetrelik bardak ile 1 litrelik ıhlamurdan 4 sefer içmiştir. Evet, bir bardak varmış. Elinde bakın, çocuğun elinde bardakla. Bu bardağı ne yapmış? Ihlamur doldurmuş doldurmuş içmiş. 4 sefer içmiş. Bir bardak ne kadar alıyormuş? 80 mililitre alıyormuş. Şuraya bardağı çizeyim mi çocuklar? 2, 3, 4. 4 seferde içmiş. Her biri 80 mililitreymiş. Yani bu çaydanlıktan bu bardağı dökmüş. 80, 80, 80. Toplamda kaç tane var? 320 mililitrelik ne yapmış? İçmiş.
Çaydanlıkta kaç mililitre ıhlamur kaldığını hesaplayınız demiş. Çaydanlıktakilerin ne yaptı? 320'sini içti. Bu çaydanlığın tamamı neydi çocuklar? Bakın burada söylüyor. 1 litre diyor. 1 litre ne demekti? 1000 mililitreydi değil mi? 1000 mililitrenin 320'sini içtiyse geriye ne kalır çocuklar? 680 mililitresi kalır değil mi? Şimdi çaydanlığa ulaşacağız. Nereden geleceğiz çaydanlığa? 680'den geleceğiz. İşte 680 burada. Gidiyorum 680'e buradan bakalım. Çaydanlık neredeymiş? İşte gördünüz mü? Çaydanlığa geldim. Evet çocuklar, bakın sayfa 273'teyim. Burada böyle bir problem var. Bu soruyu çözeceğiz beraber. Ben anlattıktan sonra siz de bunları lütfen kitabınıza yazın. Şekiller de çizebilirsiniz. Bir su bardağı 200 mililitre su aldığına göre şuraya bir tane su bardağı çizivereyim ben hemen size. Bu ne kadar su alıyormuş çocuklar? Şöyle ağzına kadar dolduğu zaman 200 mililitre. Bu bir su bardağı. Evet. 12 bardak su kaç mililitre alır? Böyle böyle 200, 200, 200, 200, 200. Kaç tane bardak diyor? 12 tane bardak diyor. Şimdi buraya ben 12 tane bardak çizmeyeyim. Uzun sürer. İsterseniz siz tek tek de çizebilirsiniz. Bunun bir kısa yolu yok muydu çocuklar? 200, 200, 200 hepsini toplayacağız. Ne yapabilirdik? 200 ile hemen 12'yi çarpabilirdik değil mi? Sıfırları nasıl yapıyorduk kolay yoldan çarparken? Önce 12 ile 2'yi çarpıyorum. 24. Hemen buradaki 2 sıfırı da ekliyorum. 2400 mililitre. Ama bana sordu kaç litre kaç mililitre? O zaman bunu hemen litreye de çevirelim. 2 litre. Kalan şurası da 400'de 400 mililitre. Evet, bu arada tekrar hatırlatmak istiyorum şöyle bir bilgiyi. Çocuklar burası en fazla ne oluyordu? 999 mililitre olabilir değil mi? Yani en fazla 3 basamaklı olur. Bakın şuradaki son 3 basamak hep mililitredir, tamam mı? Mesela 1000 olsaydı ne olurdu? O zaman artık litreye geçerdi. Hani 1000 mililitre 1 litreydi ya. İşte şuradakiler de litredir. Unutmayın. Diğer soruya geçiyorum. Bir bebek her gece 180 mililitre süt içmektedir. Bakın burada biberonu var. Ne kadar içiyormuş? 180 mililitrelik süt içiyormuş. Bir haftada bu bebek kaç litre kaç mililitre süt içer? Bir haftada birinci gün 180 mililitrelik sütü içti. İkinci gün 180 mililitrelik sütü içti. Böyle böyle ne diyor? Bir haftada diyor. Bir hafta kaç gündü çocuklar?
Bir hafta 7 gündü. O zaman böyle böyle tam 7 gün olacak. O zaman 180 ile hemen kısa yoldan 7'yi ne yapıyorum? Çarparım. Sıfırını sonra ekleyeceğim. 8 ile 7'yi çarptım. 56. 7 kere 1 7. 5'i de üzerine ekledim. 12. Şimdi buradaki sıfırı ekliyorum. Ne buldum? 1260 mililitre. Soru benden kaç litre, kaç mililitre ister dedi. Şuradaki son 3 sayı ne demiştik? Mililitreydi. Evet, başındaki de 1 litre. Üçüncü soruya bakalım. Evet, bunu da buradan maviyle anlatalım. Aşağıdaki tabloda her renk farklı bir meyve suyu miktarını göstermektedir. Pembe renkli içeceğin kaç mililitre olduğu verilmiştir. İşte burada yazmışlar, pembe 600 mililitre. Pembe renkli içecekle karşılaştırarak diğer içeceklerin miktarını bulunuz. Peki bulalım. Bakın pembeyi buraya kadar getirdi. Ne oldu? 600. Bakar mısınız? 200, 200 artıyor. Yani her bir kare 200, 200, 400, 600. Şurası nedir? 800. Burası nedir? 1000. Burası 1200, 200, 200 artıyor. Burası 1400. Şimdi bakalım sarı. Sarı işte burada 1200 mililitre. Yeşil. Yeşile gidelim şöyle. Nereye geldik? 1000'e geldik. 1000 mililitre. Kırmızı 1400. Mor. Moru gidiyorum bakalım. Nereye geldim? 800'e geldim. 800 mililitreymiş. Mavi. Mavi de 200 mililitreymiş. Evet. Şuraya da yazabilirsiniz altına tek tek. Hadi yazalım beraber. 1200 mililitre. Yeşil neydi? 1000 mililitre. Kırmızı 1400 mililitre. Mor 800 mililitre. Mavi 200 mililitre. Her bir kare 200-200 artıyormuş. Oradan buldum. Tekrar hatırlatıyorum. Evet, diğer sayfalara geçelim. Evet çocuklar, bakın sayfa 276'da burada bir tahmin etme sorusu var. Ne yapacaksınız? Evinizde bir sürahi su var. O sürahideki suyu tahmin edeceksiniz. Mesela ben diyorum ki bu sürahide 900 mililitre su var. Sonra ne yapacaksınız? Bunu ölçeceksiniz. Neyle ölçebiliriz biz bunu? Dereceli silindirle, dereceli kaplarla ölçebiliriz. Evinizde vardır bu kapların kenarında, bakın şuradaki ekranın şu kenardaki çizgiler gibi çizgiler oluyor. Evinizdeki öyle bir kapla bunu ölçün. Buraya da gerçek sonucu yazın, tamam mı? Gerçekte kaç mililitre olduğunu ya da litre olduğunu buraya yazacaksınız. Hepsini de tek tek buraya ölçüyoruz. Problemlerle devam ediyorum. Bakın sayfamız 279.
Birinci soru. Bir bardak portakal suyu 250 mililitredir. Bunu ölçmüşler. 250 mililitre bulmuşlar. 9 bardak portakal suyu kaç litredir? Kaç litre kaç mililitredir? Çok basit çocuklar. Böyle böyle kaç tane bardak varmış? Tam 9 tane varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane eksik çizmişim. Şöyle kısaca hızlı hızlı çizdim. Her biri 250 mililitreymiş bunların. Bunun bir kısa yolu yok muydu? Neydi? Çarpma değil mi? 250 ile 9 bardağı çarpıyorum. 0, 9 kere 5 45, elde var 4. 9 kere 2 12, 9 kere 2 18, 4 de elde var 22. 2250 mililitre. Sonra bize kaç litre kaç mililitredir diyor. Evet, şuradaki 250 neydi? 250 mililitre. Başındaki 2 de litreydi. İkinci soruya geçiyorum. Evet, bunu da şurada yeşille yapalım. Anneannem 220 mililitre limon suyu ile 500 mililitre suyu karıştırarak limonata yaptı. Evet, şöyle bir sürahinin içine ne yapmış? Limon suyu varmış. Şurada limon suyu olsun bu. Limon suyu ne kadarmış çocuklar? 220 mililitreymiş. Bir de başka bir yerde de su varmış. Bu su da ne kadarmış? 500 mililitreymiş. Bunları ne yapmış? Karıştırmış. Yani bunu bu kabın içine dökmüş. Bunu da suyu da dökmüş. Bu da burası da sürahi olsun çocuklar madem. İkisini de ne yapmış? Doldurdu. Evet, ne yaptı? Bunları burada karıştırdı. Sıvı. Buranın içinde şu anda kaç mililitre sıvı var? Onu bulalım. Limonata oldu artık bu. 220 mililitre limon suyu var. 500 de su var. 500 mililitre. Toplamda ne etti? 720 mililitrelik bir limonata var değil mi şu anda? Peki ne yapmış sonra? Bunları da eşit büyüklükteki 4 bardağa paylaştırdı. Bu sefer şunu da kırmızıyla yapalım. Bu sefer de buradan şurada 4 tane bardak varmış. Buradaki limonatanın hepsini almış. Birazını buna dökmüş. Birazını buna dökmüş. Birazını buna dökmüş. Birazını da buna dökmüş. Ama ne diyor? Eşit büyüklükte gidiyor. Yani hepsi eşit büyüklükteyse hepsini eşit miktarda doldurmuş demek istiyor. Buna göre bir bardak limonata kaç mililitredir? Yani ne yaptı çocuklar? Benim 720 mililitrelik limonatamı ne yaptı? 4'e böldü değil mi? 4 bardağa paylaştırdı. Biz de ne yapacağız hemen? Bölmeyi yapalım. Bir bardakta ne kadar mililitrelik limonata var onu bulalım. 7'de 4 bir kere var. 4 kere 1 4. 3 kaldı. 2'yi de indirdim. 32'de 4 8 kere var. Evet. Yukarıdan sayı indirdim. 0. 0'ın içinde yok. 4. Buraya bir 0 koyuyorum geri. Ne yapıyorduk? Yukarıdan sayı indirdiğimizde yoksa koyuyorduk. Bir bardak demek ki neymiş? 180 mililitreymiş.
Tamam mı? Üçüncü soruya geçiyorum. 3. Babaannem 3 litrelik erik hoşafını 500 mililitrelik şişelere koymuştur. Şimdi çocuklar, babaannesinin bir erik hoşafı varmış. Bakın bu erik hoşafı. Ne kadarmış? 3 litreymiş. Yani 3000 mililitreymiş. Bunu ne yapmış? 500 mililitrelik şişelere koymuş. Şöyle başka bir şişe varmış çocuklar. Kaç tane olduğunu biz bilmiyoruz şu anda. Zaten bize de onu soruyor. Ne yapmış? Her birine bunları paylaştırmış. Kaç tane olduğunu bilmiyorum şu anda. Soruda bulacağım birazdan. Ama neyi biliyorum? Şişelerin bir tanesinin 500 mililitre olduğunu biliyorum. Yani her birinin. Her biri 500 500'müş. Yani bunu ne yapmış bu 3000'i 500 500 500 paylaştırmış. Evet, ne yapacağım şimdi? 3000 mililitrelik erik hoşafını 500 500 paylaştırıyorum. Şuradan 2 sıfırı sildim. Buradan da 2 sıfırı sildim. Bölme işlemi yapıyorum. 30'da 5, 6 tane var. Yani 6 şişe kullanmıştır. Tamam. Evet, bir kase sütlaç yapmak için 125 mililitre süt kullanılıyor. Çocuklar bakın, bu bir kase bir sütlaçmış. Bunu yapmak için ne kadar süt kullanıyorlarmış? Şu da sütüm olsun. Tam 125 mililitrelik süt kullanılıyormuş. 14 kase yapmak için ne kadar kullanılır? Onu soruyor bize. 14 kase yapmak için de bunun gibi tam 14 tane süt gerekmez mi? Yani 125'te ne yapacağım? 14'ü çarpacağım. 5 kere 4 20, elde var 2. 2 kere 4 8, 2 de elde var 10. 10'un sıfırı elde var 1. 4 kere 1 4, bir de elde var 5. 5 kere 1 5, 2 kere 1 2, 1 kere 1 1. Topluyorum. Ne etti? 1750 mililitre etti. Soru benden kaç litre kaç mililitredir diye soruyor. Ne yapıyorduk? Şuradaki son 3 sayı mililitreydi. Baştaki 1 de litreydi. 1 litre 750 mililitre. Evet, bakın alttaki soruda sizden problem kurmanızı ve çözmenizi istiyor. Buraya kendiniz problemler kurun ve çözün. Mesela yazabilirsiniz. 200 mililitrelik sütlerden 3 tane aldım. Toplam kaç mililitrelik süt almışımdır gibi. Bakalım başka neler varmış. Evet çocuklar, burada bakın eğlenelim bölümü var sayfa 281'de. Burayı ve arkasındaki 6. ünite değerlendirme sorularını bir sonraki videomda çözeceğim. Bunları da izlemeyi unutmayın.